Talks Club'ın 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Karşımda ekibe yeni katılan bir arkadaşımızı tanıtmak istiyorum. Leman, biraz kendinden bahseder misin öncelikle?
Hoş bulduk. Ben Leman Kerimli, gazetecilik mezunuyum. Şu an yüksek lisans yapıyorum global pazarlama üzerine. Bir reklam ajansında influencer marketing üzerine çalışıyorum. Şu anlık böyle. <laughs> 2 sene önce en son böyle bir yayın yapmıştım. Yani Antalya'dayken, Akdeniz Üniversitesi'nde okurken. Yani şu an çok heyecanlıyım. Bugün bakalım neler olacak.
Ben de aynı şekilde heyecanlıyım ki bu yani kırmızı perdeyle birlikte 4. falan bölüm olacak. Bugün yapay zekayla mı makale yazmak daha iyi olur yoksa insan emeğiyle mi yazmak daha iyi olur tartışacağız. Ben yapay zekayı savunuyorum. Lemansa
Ben sonsuz bir şekilde insan emeğinin hala da kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Bu arada onu da vurgulamak istiyorum. Karşında oturan, yani şu an savunduğum bu tezi savunan kişi olarak söylemek istiyorum ki hiç yapay zekayı kullanmadım. Hiçbir alanda.
Ben de buna inanmıyorum. Yani yalan söylediğini asla düşünmüyorum. Ama gerçekten şu zamanda yapay zeka kullanmayan insan yoktur. Akademisyenler dahi kullanıyor ve hatta bunu öğrencilerine tavsiye ediyor. Alın bu bilgileri kullanın ama direkt kopyala yapıştır yapmayın diyor. Çünkü yapay zekanın gerçekten öğretici yanları var. Sana bütün bilgileri direkt karşına çıkartıyor ve dil bilgisi çok güzel. Mesela biz bir tez yazalım diyelim ve dil bilgimiz yani illaki hatalar yapıyoruz ama yapay zekadan bunu çok güzel nasıl diyeyim derlediği için o tezde mükemmel bir şekilde oluyor. Bu benim için bir avantaj mesela.
Ya şöyle söyleyebilirim. Akademik kariyerim ben şahsi görüşümü bu şekilde ifade etmek istiyorum ki akademik kariyerin kişinin kendi bilgisinin, kendi öngörüsünün, kendi görüşüne ait bir şekilde savunulmasının taraftarıyım. Çünkü zaten makaleleri okuduğumuzda karşı tezleri çok fazla görebiliyoruz ve bu çok fazla bakış açı kazanmamıza sebebiyet veriyor. Ama şöyle bir şey söz konusu. Buraya otomatik olarak yapay zeka girdiğinde insan emeği arkaya kaçıyor ve insan emeği olmayan bir şeyin güzel olduğunu hiçbir zaman inanmıyorum. Yani çünkü özellikle akademik kariyer, yani makaleler, okullar, üniversiteler, yani böyle yerlerde insan emeğinin her daim ön planda olması gerekiyor. Tabii ki yapay zeka yardımcı olmuyor demiyorum, oluyor. Benim aynı üniversiteden mezun olan arkadaşlarım var ki yapay zekalar tez yazıp bitirdiler ki çok gıcık oluyorum kendilerini buradan izliyorlarsa bilsinler. Yani bence bu kişinin kendisinin yapmalı olduğu bir şey. Çünkü sen yaptıkça öğreniyorsun. Yapay zeka hayatımızı kolaylaştırıyor. Çok kolaylaştırıyor. Benim iş ortamında da çok kolaylaştırıyor. Bazen bir şeyler oluyoruz, konuşuyoruz iş arkadaşım. Bana diyor ki kızım bunu mu yapacaksın? Dur yapay zekayla hemen yapalım. Hayır, ben kendim yapacağım diyorum. Ama Bir noktadan sonra insanın bazı şeylerden mahrum kalmasına sebebiyet veriyor. Özellikle de bu akademik alanlarda. Kütüphanelerin güzelliği, yani o kitapları aramanın, bulmanın, makaleleri araştırmanın, hiç kimsenin elinin ulaşmayacağı yerlere ulaşmaya çalışıp onu analiz etmeye çalışmanın güzelliğini yapay zeka bence vermiyor.
Ya ama şöyle düşün mesela insan emeği diyoruz. Yapay zeka da insan emeğiyle tasarlanmış bir şey sonuçta.
Ama ne kadar tasarlanmış. Mesela kodla yazılmış, bu arka planda kodla yazılmış bir program zaten.
Doğru.
Yapılmış olan bir kodun ne kadar büyük bir yanlışlara sebebiyet vereceğini bilemiyoruz. Belki sana yanlış bir malumat veriyordur. Belki bir şeyleri doğru savunmuyordur. Belki senin ideolojini değiştirmeye çalışıyordur. Yani çünkü internetin şöyle bir kavramı var ki bir dönem vardı işte bu çocukların oynadığı oyunların onları intiharlara sürüklemesi, işte yani kötü etkilemesi. Yapay zekanın da senin bilinç altına neyi yerleştirmeye çalıştığını biz bilemeyiz ve göremeyiz. Bu beni korkutuyor. Çünkü zaten yapay zeka hayatımızın her bir anında, şu kullandığımız telefonda bile şu an yapay zeka var, yani Siri gibi bir şey mevcut.
Hı.
Yani benim görüşümce yani bir noktadan sonra otomatik olarak bunun ters tepme etkisinin yüksek olacağını savunuyorum. Yani bir örnek şöyle verebilirim. Bir gün derste ödev verdi hoca. Dedi ki bu ödev esasında ChatGPT'ye bunu yazdırmayın. Yapay zekaya bunu yazdırmayın. O şekilde gelin lütfen. Biz sorduk, hocam nereden anlıyorsunuz yani bunun yapay zeka yazdığını? Ya zaten birincisi her hoca kendi öğrencisinin ne potansiyelde olduğunu biliyordur. Hani geçtim, tamam, o potansiyele de geçtim. Ben acele etmişimdir. Hemen ChatGPT'ye yazıp getirtmişimdir yapay zekaya. Böyle olduğu durumda otomatik olarak şey dedi. Ben dedi o yapay zekaya o soruyu 3 defa sorduruyorum. İlk ikisinde diyor ki ben yapmadım. Yani benim yazım değil. Ama üçüncüsünde otomatik olarak dataya inerek hangi tarihte yazdığını, nasıl yazdığını, niye yazdığını ve neyi savunduğunu ifade ediyor. Yani aslında senin <laughs> foyanı bir nevi ortaya çıkarıyor.
Peki şunu soracağım. Mesela evet hoca bu ChatGPT'den tezi alıp direkt kopyala yapıştır yapmayın dedi. Ama mesela danışsalardı oradan bilgiler kapamayacak mıydı öğrenciler? Belki kendilerine ekstra bir bilgi katacaklardı, anladın mı? İnsan emeğiyle yazdığını yani farklı bir bilgi, aa burada da bu böyle bir bilgi var. Hani onu alayım da değerlendireyim. Çünkü kitaplara değindin, kütüphanelere değindin. Şimdi ortalama bir kitap kaç sayfa diyelim herhangi bir konuyla? 200-300 sayfa.
3. Evet.
Şimdi onu okuyacaksın. Orada önemli notları çıkartacaksın. Onları derleyeceksin. Kendin yazacaksın. Ya ChatGPT'de de zaten hazır bir örneği var sana getiriyor. Hazırlanmış, nereden ne alındığı ve hani o kadar mesela detaylı bir konu ki diyelim. Atıyorum e-ticareti seçtik. Benim şu an yazdığım tez konusu.
Hı hı.
Ben mesela ChatGPT'den yararlanıyorum, yararlanmıyor değilim. Hem zaman olarak kolaylaştırıyor hem de farklı bu zamana kadar birçok yazmış kişinin bana makalelerini ortaya çıkartıyor ve ben onları harmanlayıp yeni bir tez ortaya çıkartıyorum, oluşturuyorum.
Bu benim için avantaj ama gidip kütüphaneye kitapları alayım, not alayım, not çıkartayım. Bu bana hem zaman kaybı gibi geliyor.
Hı hı.
Ya zamanım olsa belki evet yaparım. Ama hani zaman tasarrufu varken neden kendimi zorlayayım ki diyorum.
Şimdi şöyle bir şey sormak istiyorum. Yapay zekanın sana doğru malumat verdiğini, doğru bilgiyi aktardığına ne kadar eminsin? Çünkü bildiğim kadarıyla ben de bir tık araştırmıştım bu yapay zeka ile ilgili konuyu. Şey demişlerdi, internette olan bilgiyi sana derliyor, topluyor, makalelerden falan derliyor, topluyor ve o şekilde takdim ediyor, sunuyor.
Hı hı.
Yani internette olan zaten her şeyin doğru olmadığını biliyoruz.
Ya lafını bölüyorum.
Hı hı.
Şöyle bir açıklama yapabilirim. Bana örnek PDF'leri gösteriyor. Diyor ki şu konudan şunu seçebilirsin. Ben direkt hani birebir yapay zekanın yazmış olduğu, belki kelime oyunu yapmış olduğu yerleri alıyorum. Ben zaten bir PDF'i ona atıyorum ve bana diyor ki işte şu kısımları alabilirsin. PDF'de de çıkıyor o kısımlar.
Ya tabii ki işi kolaylaştırıyor. Ben başta da söylediğim gibi yapay zekanın hayatımızı kolaylaştırdığına katılıyorum. Ama şöyle bir şey söz konusu. Sen o tezinin konusu neydi tam olarak?
E-ticaret.
E-ticaret. Mesela sen bunun üzerine bir tez yazıyorsun ve orada e-ticaretin olumlu ya da olumsuz taraflarını savunuyorsun kendi içerisinde.
Hı hı.
Ama sen orada bir şeyi ChatGPT vasıtasıyla değil de kendin bir şey araştırarak öğrendiğinde sana verdiği katkı ve sana sunmuş olduğu o bilginin bilinç altında kalması çok daha büyük oluyor. Mesela bu normal bir şekilde yazı yazarken de benim görüşümce öyle. Yani bir şeyi yazarken akılda kalması, onu dinlerken akılda kalmasıyla aynı olmuyor. Görsel hafızanın da önemi çok büyük ama yazılı olarak hatırladığımız birçok şey var ki yani not tuttuğumuz veya okurken bilinçaltımıza işlediği birçok kısım var ki onlar daha ön planda hatırlamamıza yardımcı oluyor.
Şimdi sana şöyle bir iddia atıyorum. Şu an mesela kanala bir anket açsam ve yapay zekayı kullanmayan tezde dahi kullanmayan var mı desem muhtemelen hayır yok çıkacak.
Evet, çıkacak. Ben bunu çok üzülerek savunamıyorum ne yazık ki. İşte kullanmayan çok kişi var diye. Çok kişi var. Çünkü insanlar her şeyin günümüzde kolayına kaçmayı tercih ediyorlar. Ama ben hala kendi görüşümce söylüyorum, altını çizerek belirtmek istiyorum. Hala insanların kendi emeklerinin ve kendi potansiyellerinin farkına varmak için bir şeylerin yardımı olmadan kendi özverileriyle, kendi emekleriyle yapmalarının taraftarıyım.
Ben şu kısımda katılmıyorum. Evet yani belki kendi emeğimizle yaptığımızda daha mutlu olacağız ki ChatGPT'de de bu arada kendi emeğimizi kullanıyoruz. Sonuçta okuyoruz. Tezde kullanılan cümleyi birebir alıp kopyalayamıyoruz. Bu bizim için eksi bir durum.
Onlar üzerinde oyun yapıyoruz mesela. Bu başka bir seçeneği.
Ama şöyle bir şey, çok affedersin lafını böldüm. Şöyle bir şey söz konusu. Mesela tabii ki tezde de %25 falan oranında bildiğim kadarıyla internetten alıntı, evet alıntı olması gerekiyor.
Tabii oranları var.
Ama şöyle düşün, sen o tezi kendin okuyup yazdığında hiç o %25 oranı seni rahatsız etmeyecek. Çünkü benim yakınlarda, bu yakın tarihlerde arkadaşım bir tez savunması sergiledi. Yani İstanbul Üniversitesi'nde ve o da chatgpt bu arada kullandı. Hatta işte bir şey oluyor, bana şey diyor. Ya yapay zekaya soralım, bir aylık abonelik aldım, en azından <laughs> kullanmış olalım gibisinden. Mesela onda %25 oranında olmadığına tam emindi. Tam net bir şekilde emindi %25 oranında olmadığına. Biz hatta internette programda kontrol ettirdik. Baktık %25 değil.
<laughs>
Ama savunma zamanı %25'ten daha yüksek çıktı.
Bu arkadaş için kötü olmuş.
Evet, yani o yüzden bilemiyorsun neyin nasıl olduğunu. Böyle kaldığında o şey makaleyi ben de okudum, yazdığım makaleyi bu arada yani. İnternetten alıntısı yani çok azdı, katılıyorum, ChatGPT'nin emeği de çok azdı. Ama yani baktığında orantı daha büyük çıktı.
Ya orası öyle de şimdi bilimsel bir tez yazdığında yani PDF'den de alsan hani internette bulup PDF'den ya da kitapta bir örnekten de alsan çıkar oranı yani.
Ya ama şöyle düşün, sen onu öyle aldığında alıntı olduğunu aşağısına not düşmek zorunda kalıyorsun. İşte evet alıntı.
Tabii bu tezde önemli zaten. Nereden aldığını belirtmen lazım.
Ama bir de var ki sen o ChatGPT'den direkt yani alıyorsun onu, yapay zekadan daha doğrusu alıyorsun, direkt oraya ilave ediyorsun. Böyle bir durum söz konusu olduğunda bu senin aslında emeğini riske atmış oluyor. Halbuki yani ben eminim ki Pelin, bunu sen kendin yapabilirsin. Yani okuyabilirsin. Belki okuyacağın o kitapta ya da makalede önüne çıkacak bir şey sana bir fırsat olarak, bambaşka bir şey olarak takdim edilecek. Veya nasıl söyleyeyim, sen oradan bir şeyler yaratabileceksin, bir yaratıcı bir taraf çıkarabileceksin. Ben bu yüzden insanlara aslında kızıyorum. Kızdığım nokta yapay zeka kullanmaları değil akademik kariyerde. Yapay zekayı kullanırken
Birebir kopyalamasını.
birebir kopyalaması. Sen oradan onu alabilirsin, o fikri. Kendin için derleyip toplayıp tekrardan yazabilirsin. Ya da onu başka bir şeyle mukayese edip yazabilirsin. Yani burada benim görüşümce önemli olan senin ona ne kadar kendi gözünde özveriyle emek vermen.
Ya ben mesela chatgpt kullanırken de gerçekten emek verdim çünkü teker teker cümleleri okuyorum. Sonuçta bu tezi hani hazırlıyorum ve hocama ilettiğimde hocam bana şey diyecek, ne yaptım bu tezde? Ben bunu savunacağım. Çünkü hani bilmediğim bir yazıyı alıp alıntılarsam veya koyarsam savunamam. Ya bir de zaman, tekrar değiniyorum, zaman tasarrufu şu dönemde gerçekten çok önemli. Ya ben zaman kaybını sevmiyorum ve bunun bana hani artısı olduğunu düşünüyorum ChatGPT'nin.
Ya bir de insanlar hani yanlış anlama ama o kadar ChatGPT'ye yatırım yapan şirket var yani. Neden yapay zekanın hani olumsuzluklarını bile bile buna yatırım yapmaya devam etsinler?
Şöyle bir söz konusu, yani tabii ki yatırım yapıyorlar. Ben buna katılıyorum. Şu an çalışıyor musun?
Öğrenciyim hala.
<laughs> Öğrencisin hala. Ben şu an mesela çalışıyorum. Yani yüksek lisans yapıyorum. Bir taraftan da çalışıyorum. Benim mesela bazen düşündürtüyor. Ben bir reklam ajansında çalışıyorum. Evet, benim işimi benden başka daha iyi bir şekilde sergileyebilecek bir yapay zeka söz konusu şu anlık değil.
Değil.
Ama şöyle bir şey söz konusu. Tabii ki biz de yapay zekayı satın alanlardanız yani birçok konuda. Yani az önce sen gelmeden önce bir şey gösterdim Oğuz'a dışarıda. Bir video çektik İngilizce. Yapay zekayla onu benim dilimde Yunan ve Rumenceye çevirmişler. Ben gördüğümde benim ağzım bile aynı. Ben gördüğümde elim ayağım titredi. <laughs> Dedim ben bunu konuşmadım. Bu ben değilim. Nasıl oldu bu? Yani bunu yapay zeka ile yapmışlar ve benim içimi bir anlık bir tedirginlik bağladı. Dedim ki ben işimi kaybedebilirim. Yani evet, bu bizim işimize katılıyorum. Birçok konuda kolaylaştırdı. Ne anlamda? Açıldığımız o yeni bölgede önceden yaptığımız videoları artık yapay zeka ile seslendirmesini yapıp net bir şekilde yeni bir video çekmeden pat diye atabileceğiz o sayfaya. Yani paylaşım olarak. Ama şöyle bir şey söz konusu. Ben yapay zekanın çok fazla devreye girdiği dönemlerde insanların işlerini kaybedecek kadar potansiyelini artırabilme ihtimallerinin için aslında bunu savunmuyorum. Yani çünkü yarın öbür gün senin de işinin yerine bu alabilir, benim de işimin yerine bu alabilir ki buna en büyük örneği ben şey olarak gösterebilirim. Bilmiyorum izledim mi? Ala X diye bir tane YouTube'da bir programlar yapıldı. İşte Celal Şengör'le, Oğuzhan Uğur'la farklı farklı insanlar yapay evet, yapay zeka program yapıyor.
Ha evet, sarışın bir yapay zeka hatırladım. Çok ürkütücüydü, yalan yok.
Düşünebiliyor musun? Yarın öbür gün senin benim yerime sen bir yapay zeka ile program yapabilirsin.
Ya ama şöyle düşün, ben onların o kadar yaratıcı olduğunu düşünmüyorum. Bizim alanımızda reklamcılıkta yaratıcılık çok önemli. Evet, chatgpt güzel cümleler kuruyor olabilir ya da güzel tez ya da herhangi bir öneriler, tavsiyeler veriyor olabilir ama bizim gibi yaratıcı düşünemezler.
Aslında biliyor musun, düşünüyorlar. Ona en büyük örneği sana şey olarak vereyim. Tasarımlar. Artık grafik tasarımcıların en büyük korkularından biri işlerinin yapay zekanın alması. Çünkü sen işte şu an ChatGPT'ye bir şeyleri yazıp yapay zeka olarak çıkarttırabiliyorsun. Bir logoyu yaratabiliyorsun, bir postu çıkarttırabiliyorsun, bir story'yi çıkarttırabiliyorsun. Yani bence bu noktada ben aslında savunmuyorum yani yapay zeka kullanmanın. Ben mesela şeyden korkuyorum. Ya o yapay zekaya alışırsam, o yapay zeka benim işimi kolaylaştırırken benim kendimin potansiyelimin ne olduğunu bana unutturursa.
Elim ayağım olursa da.
Elim ayağım olursa benim kendimi yapabileceği bir şeyi, potansiyelimin yapabileceği bir şeyi, düşünebileceğim bir şeyi artık o düşünmeye başlarsa. Yani bunu şey olarak bakabilirsin. George Orwell'ın 1984 kitabında olduğu gibi ya da Cesur Yeni Dünya'yı izledim mi ya da okudum mu? Mesela orada Cesur Yeni Dünya'da geleceği anlatıyor çok güzel bir şekilde. Yani net bir şekilde yani robotlar her şeyi hareket ettiriyor. Dünya her şey muhteşem bir şekilde teknolojinin elinde ama insanlar mutsuz. Yani insanların mutlu olması aslında birbirine ve özveriyle emeğe bağlı. Ben bu yüzden yapay zekanın tamamıyla hayatımızı bu şekilde akademik kariyerde, iş hayatımızda, özel hayatımızda ya ben yapay zekaya bir arkadaşına veya çevresindeki herhangi birine hediye almak için soru sordurttuğunu gördüm. Yani bunu bile <laughs> görebildim yani.
Ya şu an birçok mesela Instagram'da post paylaşımı yapanlar direkt metni alıp kullanıyor.
Evet işte bu çok korkunç bir şey. Ben mesela en büyük korktuğum şeylerden biri bu ki potansiyelini kaybedebilirsin.
Ama mesela hiç tıkanırım dediğin yer yok mu? Ya da tıkandığın zamanlar işte o konuda mesela o noktada devreye girebiliyor yapay zeka.
Tıkandığım noktalar oldu. Ben tıkandığım noktalarda genelde şöyle bir şey yapıyorum. Yardım istiyorum. Yani mesela oluyor bazen iş ortamında ya da akademik kariyerimde oldu. Tıkandım yani ki ben bu arada karakterce birazcık da şeyimdir. Yani burnum yere düşse eğilip almam misal. Yani kendim yapayım, kendim edeyim, her şey kendim şey yapayım. Ama mesela akademik kariyer hayatımda tıkandığım noktalar oldu ki yani büyük bir ihtimalle arkadaşlarım bu programı izleyip neden bahsettiğimi anlayacaklar. Ben gider sorardım. Yani gider sorardım, derdim ki mesela ben bu kısımda tıkandım, misal söylüyorum. Emir, ben bu kısımda tıkandım, ne yapabiliriz? Yani yardım edebilir misin? Ya da işte sen ne düşünüyorsun bu makaleyle ilgili Nazenin, nasıl yapabiliriz gibisinden. Yani bunlar çok önemli faktörlerdi benim görüşümce.
Şimdi sana bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Araştırdım mesela e-ticaretle ilgili daha çok PDF buluyorum. Yeni güncel yazılan makaleler buluyorum. Ama kitaplar bulamıyorum. Güncel bilgileri almam lazım ki tezde bunu kullanabileyim. Güncel bilgiler alamadığım sürece bana bu bir eksi yani. Peki bu konuda düşüncen ne? Kitaplarda evet bilgiler var. Ama çoğu güncel değil. Yani chatgpt sana güncel bilgileri de sunuyor.
Şöyle söyleyebilirim, ben bir şey araştırırken veya yazarken genelde güncel kendi yaşamımdan ya da dünyadaki yaşamdan baz alarak oradan alıyorum. Yani mesela kitaptan bir şeyler okudum, onu güncel yaşamla birleştiriyorum, çevredekilerin düşüncelerini alıyorum ve oradan bir şey ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Nasıl? Tabii ki burada hata olmuyor mu? Oluyor, katılıyorum. Yani ki bence en güzel şeylerden biri hata yaparak bir şeyleri öğrenmektir. Yani tez yazarken de hata yaptığımız olmuştur, makale yazarken de olmuştur.
Tabii ki.
Ama yani güncel zaten yaşantımızdan alınabilecek şeyler. Yani makaleleri nasıl alabilirsin? Ben şahsen şöyle yapıyorum. Google'un çok güzel bir programı var makalelerle ilgili. Oradan alabiliyorum. Ya da evet, Google Akademi, oradan alabiliyorum.
Google Akademi.
Ya da ben gidip hocama da söylüyorum. Diyorum ki mesela ben böyle bir Tez yazacağım veya makale yazacağım. Bu kitaptan bu bilgileri aldım hocam ama ben güncel bilgiler hakkında böyle düşünüyorum. Önerebileceğiniz herhangi bir makale varsa, herhangi bir konu varsa bunun üzerine konuşmak çok isterim. Ki burada neyi savunmak istiyorum? Çok küçük bir araya gireyim. Küçük bir araya girerek bunu da not düşmek istiyorum. Mesela bu yakınlarda yaşadığım bir olay. Bu haftanın pazartesi oldu. Hocamız vize sınavında bize ödev verirken şey dedi. Bir makale okuyacaksınız ve onu yorumlayacaksınız yüksek lisansta. Ama dedi istediğim sizden makaleni yorumlarken bilgisayardan yazmayın. Elle yazın getirin. Dedik ki nasıl yani, işte bilgisayarda hemencecik yazın. Yok dedi, ben kimin yazısının kötü, kimin yazısının iyi, kimin yazısının emek verip vermediğini görmek istiyorum ki biz mesela ona sorduk. Dedik ki yani konumuz bu, buna uygun güncel yani Google Akademi'den bulduğumuz dışında hangi makaleye bakabiliriz? Mesela o yurt dışından alabileceğimiz makale siteleri bize önerdi. Güncel alabileceğimiz kitapları bize önerdi. Bence bizim burada eksiğimiz biliyor musun Nepel'in? Yani biz bir şey yazarken akademik kariyer hayatında çok fazla onun kitap kısmından eksiklikler yaşıyoruz. Sormuyoruz, belki de çok fazla onu araştırmıyoruz, bakmıyoruz. Ben mesela şu an influencer marketing üzerine çalışıyorum. Global influencer marketing üzerine çalışıyorum ve durmadan gidip gelişim tarafında olan kitaplardan arıyorum. Yani dijitalleşmiş medya nasıldır, nasıl şeydir. Yani bunu yapmadığımız için aslında bilmiyoruz. Güncel kitap var mı, yok mu, aradık mı, baktık mı? Yani burada da insanın eksikliği ortaya çıkıyor. Yani internete yazıyoruz, çıkmadı. Çıkmadıysa demek yok. Yani net bir şekilde o kütüphaneye gitmiyoruz veya o sahafa gitmiyoruz veya o kitap satılan yerden sormuyoruz, hocamıza sormuyoruz.
Ya artık internette kitap D&R falan filan var.
İşte bak böyle bir şey var.
Oradan direkt
D&R'da kitapların hepsi belki de yoktur. Yani öyle bir şey söz konusu.
ya internet sitesinde genel olarak oluyor. O yüzden bir şey diyemiyorum.
Hı hı.
Ya bilmiyorum, ben mesela influencer marketing üzerine de biraz e-ticarette konumu almıştım. Yani güncel makale direkt ChatGPT'ye sordu. Bana şu şu şuradan al dedi. Baktım. Buldum da ama en son elimde kitap olan 2020 tarih basımlı bir kitaptı.
Hangi kitaptı acaba?
Şu an adını hatırlamıyorum da.
Mesela Mediacat Yayınları'nın çok güzel bir şekilde bir kitabı varmış. Influencer Marketing nedir diye. Ben bunu nereden öğrendim diyeyim. Ben Mediacat Yayınları'nın bu arada yani büyük bir aslında şey var. Mediacat'in altyapısı çok büyük. Ama ben olduğunu bilmiyordum. Yani gerçekten bu benim ayıbımdı sektörde <laughs> bir seneye aşkın süredir olup bilmemem. Hatta işte bunu konuştuğumuzda benimle dalga geçtiler. Nasıl bilmiyorsun falan filan. Bilmiyorum kardeşim. Ben Antalya'dan geldim. Biz orada Mediacat'in olduğunu bilmiyorduk. İşte ben onu çok garip bir şekilde kitapçıda gezinirken işte ne okuyabilirim, ne geliştirebilirim falan dediğimde rafta buldum yani. Aslında var ve baskısı eski değil. Çok yeni.
Araştırmak lazım diyor.
2023. Evet, işte bundan bahsediyorum. ChatGPT bunu sana sunmuyor. Bunu sen kendin yapman gerekiyor. Ki bu noktada benim görüşümce araştırdıkça sende anılar da kalıyor. İşte yarın öbür gün o kitabı masada gördüğünde şey diyebiliyorsun. Aa, ben bunu bu dönemde araştırmıştım ve benim için bu kadar değerliydi. Yani yapay zeka bazen anılarımızı da şey yapıyor ya, alıyor ya elimizden. Ona da çok kızgınım. <laughs>
Yani bilmiyorum, mesela o yazacağın tez ortalama kaç sayfa olacak yüksek lisansta?
Şu anlık ben tezsiz okuyorum. Teze geçiş yapacağım. Daha bilmiyorum kaç sayfa yazacağımı ama yazarsam da büyük bir ihtimal zaten kendim yazacağım. Ben hala çok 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 uzun bir süre mecbur kalmadığım <laughs> sürece yapay zekaya başvurmamanın taraftarıyım ki. Yani şu an mesela bir makale yorumlamaya başladım. Evet, makale <clears throat> 450 sayfa, çok fazla, bir kitap kadar.
İşte.
Bir kitap kadar ama doğru zamanda zaman ayırdığında sana katacak şeyler de çok fazla. Yani dijital marketing üzerine şu an konuşuyor ve bilmediğim birçok şeyi aa bunu da bilmiyormuşum deyip öğrenebiliyorum. Ama ChatGPT sana sadece orada sana önemli olanları çıkarıp veriyor.
Ya ne dersen de ben her türlü ChatGPT kullanmayı düşünüyorum ama senin fikrin bilmiyorum. Kullanmayacağım yönünde anladığım kadarıyla.
Umut ediyorum ki kullandığım bir dönem olur. Biz bunun programını yaparız ve sen dersin ki Leman büyük büyük konuştun ve ChatGPT'yi kullandın yapay zekayı.
Şuraya yazıyorum, bir gün herkes ChatGPT kullanacak.
Ben de şuraya yazıyorum. Bir gün bu yapay zekanın iyi bir şey olmadığını herkes anlayacak. <laughs> Ben de bunu savunuyorum ki. Umut ediyorum gerçekten de yapay zeka güzel yerlere hayatımızda işler ama güzel yerlere, insan emeğinin olduğu yerlere değil.
Umarım kapanışa geçelim.
Talks Club'ın 4. bölümünün sonuna geldik. Benim için çok güzel bir programda ekibe katılmış olmak, burada bu programı sunmak çok güzeldi. Teşekkür ederim Pelin sana. Çok güzel dakikalardı.
Umarım başka konularda da tekrar kapışırız.
Umarım, <laughs> umarım. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.